Şimdi Charon'daki ilk pazarımı açıyorum. Buradaki itemlerin değeri 3000 won. Daha da üstünü zaten kuramıyorum. Şurada gördüğünüz gibi değeri aşamaz falan yazıyor. İlk pazarımızı kurduk. Bakalım satışlar nasıl gelecek. Dediğim gibi Charon verilir, Bagjanamu alınır. Şimdi bizim şamanın Yakut'unu söküyorum. Diğer çarda pazar açıyordum. Bir 1500 wonluk eksik olduğu için şöyle Yakut'u da aldık. Karakterime veriyorum. Onun pazarını da şimdi 3000 won'a tamamlayacağım. Yani çardan bakayım ticaret bende mi diye. Bende. Pazarı şimdi göstereceğim sizlere de. Şimdi pazar bölümüne geldim. Öncelikle bir ticaret camı var mı bu hesapta? Ticaret camı yok. Bir ticaret camı çekelim. Evet, ticaret camını alamıyoruz maalesef. Bir yan çardan bakayım ben bunun fiyatına geliyorum. En ucuz 1547 won'a var. Biz bunu 1538'e falan sallarız. Şimdi şöyle yapalım. Buradan birkaç tane item çıkartacağım. 1538 won'a pazara koydum. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Bu pazarımızda da 3000 wonluk item var. Şimdi kalan 3 simyamı da sökeyim. Bunlardan bir tanesi tabii ki de elmas. Elmasımızı aldık. Bir sonraki simyamız yeşim. Ve bir sonraki simyamız da Onyx'imiz. Diğerlerini de kerpeten elimize geçtikçe çıkartacağız. Nesne market düşmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra pazara sallarız. Abi burası da 3000 won oldu. Bu pazarı da kuruyorum. Şöyle fiyatlara da bakalım. Tekrardan kontrol amaçlı. 3000 wonumuz da burada var. Şunu şuradan çıkart. Etti şu anda 9000 won. Daha bu şamanın kendi itemleri duruyor. Bakacağız. Bunları da pazar atmamız lazım bir şekilde. Burası da 3000 won değerinde. Bakalım buradan da bize PM illaki gelecektir. Ticarete devam. Abi şimdi benim Yakut'u piyasa altına verdim. 865 won'a. Bir tık zararına verdik. Ama bir item buldum. Bu itemi kaçırmak istemiyorum. Nedir bu item? Abi Ninja'nın 120 yaylarına geliyorsun. Burada arkadaşın birisi 1000 won'a 3 yarı 4 beceri bir yay koymuş. Bu yayı alacağız. Artı 15'ini basacağız. Kuşağımıza emdireceğiz. Arkadaşımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. 1000 won'a ilk itemimiz alınmış bulunmakta. Bunu bir 15'e basacağız. Ondan sonra güzel bir kuşağı da emdireceğiz. Şimdi arkadaşımızla bir ticaret yapacağız. Bagja ve Ruby arası. 129 won alacağız. Charon'da 117 won vereceğiz. Alabilirim. Tamam, aldık buradaki yangımızı. Kendisine takdim edeceğim. Öyle ekranı bir değiştireyim. Hocam ticaret sende mi? Ticaret sende mi? Evet sende. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Sana bir ufak borcumuz daha var. 360 won gibi. Şunu sileyim 117 won'u. 360 won kaldı. Onu da bugün içerisinde vermeye çalışacağım. Dünkü almış olduğum yaya biraz efsun deneyeceğiz. 10 yarı 10 delici. Allah be lan oğlum be. Ya kardeşim ya. <laughs> Yakın da abi. Çok lan tek de gelse muazzam olurdu ya. Neyse. 10 yer 10 delici arıyoruz buna. 10 yer 10 delici abi. Bizi çok üzmezse sevinirim. Çünkü şu anda Nesne Market'ten daha fazla Efsun indiremeyiz. Bunun sebebi de Nesne Market'in her zamanki gibi bozuk olması. Elimizdekileri biraz değerlendireceğiz. 10 yer 10 delici alırsak şöyle yanına da yalandan bir güç, bayılma vesaire bir şey verirse var ya, tadından yenmez bir kuşak olur. Şimdi Forever arkadaşımıza bir 360 won borcumuz vardı. Notunu almıştık. Şöyle bunu buradan siliyorum. Kendisine 360 won'u teslim ediyorum. Sana zahmet. Hiç sende mi? Sende. Teşekkür ederim reis. Ticaret için. Hayırlı olsun tekrardan. Abi borcumuz kalmadı. Şu an sıfırlandık. Şimdi arkadaşımızdan 72 won alıyoruz. Charon'da kendisine 65,5 won ödeyeceğiz. Charon'daki nick nedir? Nick ne? Level falan. Zodiac geldiğim. Ödemesini yapalım da. Hesap ismi aynı 96 level. Hesap ismi aynı 96 level. Tamam. Zodiac'te bekliyorum o zaman seni. Şimdi arkadaşımıza 65,5 won'unu teslim edemiyorum. Al 66 won vereyim ya. Al. 66 won verdim, hesaplaştık. Eyvallah reis. Şimdi söktüğümüz simyalardan hariç kalan 3 tane simya var. Bunlardan bir tanesi Safir'le Ametist. Şimdi Ametist'ten Safir'e kerpeten değer mi? Açıkçası değmez. Niye değmez? Hemen hemen fiyatları aynı zaten. O yüzden bu ikisini de normal bir şekilde sökeceğim. Şans kısmet. Bakarsın biri çıkar. Bakarsın hiç çıkmaz. Önce bir köye bir gideyim. Abi o zaman şöyle yapıyorum. Ametist'i vuruyorum abi. Ametist'i denedim. Çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Şöyle bir Ametist'e bir bakıyorum abi. Tık dedim. Ametist yanmış. Muazzam bir elimizde değerli taş parçası oldu. Sıra Safir'de. Ben Safir'in çıkacağına şahsen inanıyorum. Tabii kısmet bu işler. Hayırlısı olsun diyelim. Ya Allah, baktım bu da çıkmadı. Elimize bir baş aldık. Aldığımız başın fiyatı yaklaşık olarak bir 220 wonluk iki tane ETP'miz oldu. Yapacak bir şey yok. Zaten bir boka yaramayacaktı. Eridi gitti. Şöyle 1143 won'a da elması sattık. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. 6 won saydık. Charon'da arkadaşımıza 41,5 won vereceğiz. Charon ekranına geçeyim. Reis bana nickini yazar mısın? 61 level kurt bu diyor. Senin mi reis bu? 41.4 vereceğiz. Bir tane won bozayım bir saniye. <laughs> Şöyle 41.4 veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi pazarda gezerken şöyle bir ölümcül bulduk. 55 savunma 2000 EP. 15'te 6-7'sinde büyü direnci var. Tam bizlik bir zırh. Fiyatı da gayet uygun ve makul geldi. Abi bunu alacağız, kullanacağız. Olur da ileride bizim işimize yaramadı. Geri pazara atar. Daha da pahalıya bunu satarız. Ki bunu biz bir daha bulamayız gibi geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet yapacağız. Burada 196 won alıyoruz. 176 won da Charon'da vereceğiz. Yani bizim Forever arkadaşımız geldi. 176 won. Bir de 40 M. Ticaret sende mi? Ticareti de sende. Hayırlı olsun reis. Teşekkür ederim. Şimdi geldik silahın 6-7'sini eklemeye. Normal Efsun'u yakalayamadık. Biz de dedik bari 6-7'sini halledelim. Umarım 6-7'si bizi çok yormaz. Normal Efsun olarak söylüyorum. İnşallah 10 yarıyı hızlı bir şekilde yakalarız. Yanına da şöyle 50 STR falan verirse var ya, muazzam bir olay olur. Böyle şansa şu anda çok ihtiyacım var. Çünkü silaha inanılmaz derecede Efsun yedik. Ve hala aradığımız Efsun'u bulamadık. Umuyorum 6-7'den yüzümüz gülecek. Bizi çok zorlamayacak. Şunları ben ekleyeyim. Geleceğim. İlk 6-7'mize geçmiş mi? Eklenmiş. Güzel abi. Hemen ikinciyi de hızlı bir şekilde ekle. Bizi uğraştırma. Şöyle %70 şansla hemen geri verdik. Hemen ben şunu da hızlandırayım. İnşallah bu da tekte geçer. Bir de 6-7 eklemekle uğraşmayız. Evet, ikinci 6-7'mize bakıyorum. Eklendi mi? Eklendi. Süper. Abi 6-7'den en azından yüzümüz güldü. Efsun'u eklerken. Şimdi biraz buna bir Efsun deneyelim. Oradan ben bir kutsama çekeyim. Umarım 10 yarıyı çok kısa bir vakitte yakalarız. Çünkü şu görmüş olduğunuz 80.000 app normal Efsun'a gitti ve Efsun'u hiçbir şekilde yakalayamadık. Çok enteresan bir durum yaşadık. Yapacak bir şey yok. Game Force sağ olsun.
Bir fantazi 4 tane Efsun aldım. 10 yarı 10 delici gelir mi? Geleceğine imkan vermiyorum. İmkansız çünkü. Bugün dünyanın Efsun'u yedi bu. Tabii ki de gelmeyecek. Bari bunun 6-7'sine 10 yarı verir misin hızlı bir şekilde? 6-7'sine 10 yarı arıyorum hocam. Bizi lütfen yorma. Rica ediyorum. Bugün bizi bitirdin çünkü. Şöyle 6-7'sine serisinden kılçıksız temizinden bir 10 yarı insan verirsen vallahi muhteşem olur. Derim ki oyunumuz bizi de seviyor. Bizi de düşünüyor. Tamam bir yerden aldı ama bir yerden de verdi demek istiyorum. Hadi bakalım. Yalnız hala bir yarı Efsun'u göremedik. 6-7'de yarı gelmedi hala. Hocam bak yarı insan 5 değil. Bak rica ediyorum. Lütfen şunu 10 ver. Bizi uğraştırma. Gerçekten bugün bizi bitirdi oyun. Harbiden bugün oyun bizi bitirdi. Bak kardeşim 1 de değil. 10 amına koyayım. 10. 10 vereceksin ya. Bizi uğraştırma ya. Ver onu biz gidelim abi buradan. Siktir olup gidelim ya. Haydi. Bak bir daha bize hep attırma. Bir daha bize hep attırma. Ver 10 yarımızı kardeşim. Ver artık. Normal Efsun'u vermedim. Bari buradan ver. Haydi. Hocam şu yarıyı ver artık ya. Artık son Efsunlar. Hocam bir yarı daha bir ya şöyle bir yarı insan Efsun'u görek ya. 2 son Efsun yok abi. Biraz da şu Efsun şansımızı soğanla denemeye geldik. 10 yarı 10 delici arıyoruz. 10 yarı 10 delici hocam. Artık bu Efsun'u hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü bizi gerçekten bitirdin ve batırdın yani. Oğlum bak 3-3 verme. Ya bak ya hiç Efsun'u hiç gösterme ya da 3-3 verme. Çünkü onu görünce bak cinlerim tepeme çıkıyor. Kan beynime sıçrıyor. Ya Allah'ım yarabbim. Gene başladı bizim mesai. 10 yarı yanı yok. Haydi hocam. 3 ananı Allah'ım ya. Oğlum 10 yarı 10 delici vereceksin alt üstü ya. İki tane tam oran arıyoruz abi. Sanarsın oyunu fethedeceğiz ya. Oğlum bak bu sefer de yarıyı kırık verdi. Haydi artık. Ya şu silah var ya bugün komple aradan çıkarsam ne güzel olur ya. Ha böyle yaparsa işi bok yemeyiz abi. Şuraya bak ya. Hadi lan. 10 yarı. Gene yok. Gene yok. Gene yok. Yeter artık ya. Vallahi bıktım senden ya. <clears throat> 5 yer. 3 yer. Gene hepsinin sonuna geldik abi. Gene aynı terane. Gene aynı terane. Gene elde var 0. Elde gene var 0. 6-7'sine geçiyorum. 6-7'sinden 10 yarı alabilecek miyiz? İki taraftan bari birini bugün bitirelim. Bari aşağının 10 yarısını ver. Yukarıyı hiçbir şekilde vermedin. En azından aşağıyı bitirelim. Bir 10 yarı istiyorum. 6-7'ye 10 yarı istiyorum. Görüntü oldu burada ya. Köprüde yine iyiydi. Abi ne aşağısı geliyor ne üstü geliyor ya. Oğlum biz nasıl bir boka girdik ya. Lan yarı insan Efsun'u görmedik ya. Abi ya var ya.
2,000 years later.
Sunucu aktarımı gerçekleşti. Bagjanami'ye artık giriş yapabiliyoruz. Girip karakterimizi oluşturduk. Bir seviye. Sunucuya başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bizi zor bir serüven bekliyor. Burası kurtlar sofrası. Biz de kuzu değiliz. Dans edeceğiz bakalım. Serüvenimiz uzun. Önümüzde 3-4 aylık bir serüven var. İtem bulup takacağız. Taktığımız itemlerin daha iyisini bulduğumuz vakit üzerimizdekileri satıp daha iyilerini takacağız. Dediğim gibi uzun bir serüven olacak. Kolay olmayacak ama başaracağız. Bu zihinselle dünya damage rekorunu kıracağız. Bilginiz olsun. Seri biterse böyle biter. Zihinsel damage rekoru Kırmadan seriyi bitirmek yok. Abi bizim Lycan'dan gelen birkaç parça item ve bizim almış olduğumuz bazı item parçaları vardı. Bunlardan bir tanesi Aura. Bunu bir giyelim. Kardeşim niye bunu giyiyorsun deme. Henüz Aura almadık. O yüzden giyiyoruz. Envanterin dördünü açacağız. Bunu pazara biz sallayacağız. Şimdilik bunları bir envantere gelişi güzel indireyim. Gelişi güzel indireyim. Bunların ayarlamasını yapacağız. Şu kuşağı ayarlayacağız. Zırhımız bizim de. Şöyle bir küpemiz var. Şöyle Lycan'dan gelen bir kemer var. Ve de ticaret camımız var. Şimdilik bu kadar. Güzel bir küpe. Alınabilecek bir küpe. 6-7'sinde de yarıya patlamış ekstradan. Yalandan %EP'si var. 610'a bize hayırlı ve uğurlu olsun. 10 numara güzel bir küpe bulduk. Bunun daha iyisini Bagjanamı'da satan varsa alabilirim. Bilginiz olsun. Bana oyundan ulaşmanız yeterli. Bundan çıkan simyalardan iki tanesini biz kullanacağız. Bunlardan bir tanesi çift beç büyü sav, bir tanesi de çift HP, HP üretimi bir yeşim. Kusursuz. En azından ilk etapta bu simyalarımız var. Şöyle bir elmasımızı giyelim abi. Artı 6 çift beç büyü sav. Hayırlı uğurlu olsun. Bir diğeri de yeşim. Çift HP, HP üretimi kusursuz artı 6 hayırlı olsun. Kusursuz setimizi bir tamamlayabilirsek güzel içerik olabilir. Bakacağız. Şu an için böyle bu durumdayız. Şimdi şu envanterimizi bir genişletelim. Şöyle 81 tane envanter genişletmemi alayım. Abi şöyle serisinden şu envanteri bir genişletelim. Dar envanter sevmiyorum. Ruhum daralıyor. Şöyle 4 envanterimiz hayırlı uğurlu olsun. Charon'la Ruby arası bir takas gerçekleştireceğiz. Arkadaşımızdan 6'da 6 Onyx alacağız. Delici, blok, ok. Bunun karşılığında Ruby Charon'da kendisine 1000 won vereceğiz. Onyx'i aldık. Blok delici ok. Şimdi Charon'a geçeyim. Şimdi Charon'da arkadaşımıza aldığımız simyanın karşılığını veriyoruz. Mehmet sende mi itemler? Chatten onayını alabilir miyim? Sende. Reis hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Böylelikle bir simyamızı daha çözmüş olduk. Aldığımız simyamızı da giyelim. Blok delici ok. Panelimizin 3. simyası. Hayırlı olsun. Eksik 3 tane kaldı. Yakut, Safir ve Grena. Safir olayını en son halledeceğiz. Yine aynı şekilde. 3 savunma mı alırım, 3 atak mı alırım bilmiyorum. Ama muhtemelen 3 atak alacağız. Sunucunun durumunu bilmiyorum. Bakacağız, tartacağız. Ona göre de Safir kararına bir şekilde varacağız. Yakut çift tor STR olacak. Grena da çok da önemli değil. Bagjanamu'dayım. Bir 394 wonluk bir takas gerçekleştiriyoruz. Bir alalım onu buradan. Şöyle öbür hesaba geçiş yapayım. Kardeşim ticaret sende mi? Onaylayabilir misin bana Twitch'ten? Twitch'ten onaylayabilir misin? Sen de. Hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir ticaret daha gerçekleştireceğiz. Bagjanamu'da şöyle kusursuz bir yakut var. STR or savunma. Piyasası 920 won bantlarında. Biz bunu 900 won'a saydık. Şimdi bunu buradan alacağız. Bunu bu sunucudan alacağız. Bizim Charon sunucusunda 544 won vereceğiz. 900 won normalde vermemiz gerekiyor. Kalanını pazardan satış olunca arkadaşa vereceğimizi söyledik ve anlaştık. Şu an için ilk etapta 544 won ödeyeceğiz. Şimdi arkadaş geldi 95 level. Kendisine 540 won veriyorum. 360 won alacağın kalıyor. Onu da en kısa sürede takdim edeceğim. Hiç sendeydi. Evet. Abi 540 won para ödememizi de yaptık. 360 won kaldı. Onu da şuraya ekledik. En kısa sürede vereceğiz. Abi artık şu yarı insan hepsini görelim ya. Farklı farklı şaradan ne? 25 büyülü STR. Zodyak canavar, hayvanlar, çöl canavar. Yarı... Oy!
Lan tamam be. Of kurtuldum. Var ya yemin ederim şu an içimden var ya öyle bir yük kalktı ki Allah'ım şükürler olsun. Of vallahi kurtulduk. Kur'an çarpsın kurtulduk ya. Vallahi kurtulduk abi. Günah da abi en uzak köşeye bunu depoya sallayalım abi. Dur kurtulduk. Allah'a şükürler olsun ya. Yayın malzemelerini biraz topladık geldik. Amacımız bunu artı 7'ye kadar demirci, 7'den sonra metal. İnşallah hiç yakmadan direkt 7'ye geçirirsek çok güzel olur. Çünkü biliyorsunuz yay normal hepsinde bizi çok üzdü. Umuyorum ki bu sefer çok üzmeyecek. Şöyle artı 1. Şöyle artı 2. Şöyle artı 3. Şöyle artı 4. Şöyle 5. Şöyle 6. Şöyle de 7. Hayırlı uğurlu olsun. Muazzam oldu. Çok teşekkür ederim oyun. Sağ olasın. Yerler arası damage rekoru kıracağımız için 15 seviye için şöyle güzel bir parça buldum. 6 won'a da ucuz geldi açıkçası. Şunu alacağım. Arkadaşa hayırlı olsun. 6 won'a bedava. Yapmaya kalksan yapamazsın yani. Hem yarısı hem gücü var. Hayırlı uğurlu olsun. 6-7'si de ekle. Şimdi şu silaha bir 36 tane 6-7 atacağım. 10 yarı falan gelirse var ya muazzam bir olay olur. Gelmezse de şöyle 50 STR falan gelirse de bırakırım. Tabi bunlar şans, kısmet işi. Hiç belli olmaz. Bir bakarsın bir anda 10 yarıyı koyar önüne. Koyarsa da inanılmaz derecede kâra bırakır. Haydi hocam bir şeyler görelim en azından. Bir umutlanalım, bir heyecanlanalım. 40 büyülü STR bize gelmez. Evet okurken söyledim çünkü yazıcı okuyordum sesli bir şekilde. O yüzden okudum. <laughs> Ananı satayım 5 geldi tamam. Lan 10 verseydi ne güzel olurdu ya. Neyse 5'e de kabulüm abi. 5'e de kabulüm. Olur olur. Olur. Abi bir sunucu arası takas ticareti daha gerçekleştiriyoruz. Bu sunucuda 1200 won alıyoruz. Charon'da 1090 won kendisine teslim edeceğiz. Şöyle ilk partiyi aldım. İlk partiyi aldım. İkinci partiyi alıyorum. Tam 1200 won yaptı. Tamam şöyle 1000 won'unu verdik. 91 won daha vereceğiz. Şöyle 91 won daha verdim reis. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Evet bu bölümün de burada sonuna geldik. Sizler de Bagjanamo ve Ruby arası takas yapmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Genelde her akşam canlı yayındayız zaten. Sizler de canlı yayına katılabilirsiniz. Bununla beraber şu anda Bagjanamo'da gayet iyi ilerliyoruz. Bagjanamo'ya aktarım olan sunuculardan güzel itemleriniz varsa 65, 70, 75 arası sağlam efsunlu, kemik savunmalı. Bununla beraber 20 beceri, 20 yarılı silahlarınız varsa bana ulaşırsanız sevinirim. Bu tarz itemlere ihtiyacımız var. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.